Nikah kıyıldığı zaman Rabbimizin adıyla bu iş yapılmış olur ve helal olmuş olur. Dolayısıyla kadınlar da birer emanet olarak lütfedilmiş oldu. Dolayısıyla her Müslüman bu emaneti korumak zorundadır. Tabii emanet derken mesela bu konudaki özellikle bir kısım insanlar İslam düşmanlığını, KUR'AN düşmanlığını, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem düşmanlığını böyle e, birisi bir vaaz ettiği zaman, bir sohbet okuduğu zaman, bir ayet hadis okuduğu zaman onun üzerinden kafalarına göre yorum yaparak ortaya koyuyorlar. Mesela kadınlar niye emanet olsun diyor. Niye size emanet olsun? Sanki değersiz bir şeymiş gibi. Öyle bir şey olur mu? Bir Müslümanın indinde, Allah katında, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tebliğ etmiş olduğu dinde kadın çok değerlidir. Kadın çok kıymetlidir ve İslam gelmeden önce kadına çok büyük haksızlıklar yapılıyor. Eşya gibi alınıp satılıyor ve değersiz bir durumda insanlar onlara muamele görürken İslam geldi, kadını yüceltti. Dolayısıyla emanet nedir bizim kültürümüzde, dinimizde de gözümüz gibi korumamız gereken bir husustur. Dinimiz bir emanettir. Onu yaşayacağız, koruyacağız. Rabbimizin emirleri birer emanettir. Onları koruyacağız. KUR'AN-ı Kerim bir emanettir. Onu koruyacağız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti, ahlakı birer emanettir. Onu koruyacağız. Çocuklarımız birer emanettir. Onları koruyacağız. Ailemiz birer emanettir. Onları koruyacağız. Eşimiz, annemiz, çocuklarımız, efendim kız kardeşlerimiz, akrabalarımız, komşularımız, vatanımız, milletimiz, bağımsızlığımız, bayrağımız bizlere birer emanettir. Onlara gözümüz gibi bakacağız. Emanet anlayışı budur İslam'da. Böyle değersiz anlamında gibi bir kısım insanlar böyle söylüyor. Onların sözlerinin de söylemlerinin de kıymeti harbiyesi yoktur. Önemli olan Resulullah'ın söylediğidir. Önemli olan alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu'nun söylemiş olduğudur. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi ailemizi emanet olarak gören, birbirimizi emanet olarak gören, evlatlarımızı emanet olarak gören, dinimizi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini, bütün kutsallarımızı birer emanet olarak görüp onlara gerekli hassasiyeti gösteren kullarından eylesin.